Ben şu gerizekalılara bir bakayım da geleyim ya.
Senin yüzünden gitti 5 milyon dolarım.
Dur Hüso, dur ya, dur ya. Eşeği çamura girmeden önce döveceksin. Baksana bu eşek çamura girmiş.
Ya ayıp olmuyor mu biraz Sinan kardeş? Allah Allah. Eşek mi olduk şimdi?
Ha eşek oluyorsan. Eşek değilsin de nesin? 5 milyon dolarlık tabloyu 1500 liraya satmışsın. Eşeklik değil mi bu?
Evet.
Vallahi doğru söylüyorsun Sinan. Bu eşek yüzünden gitti 5 milyon dolarım. Gitti Picasso tablom.
Ya dur Hüso, dur ya. Ben o tabloyu o çakallara yedirir miyim?
Doğru mu söylüyorsun Sinan? Nasıl olacak bu iş?
Bu adamların telefon numarası, kartı martı bir şeyleri var mı?
Var canım. Al.
Eyvallah. Ben şimdi bunlara güzel bir tezgah yapayım. Bana bakın. Tabloyu alırım, alırım ama paranın da yarısını alırım.
Oha!
Çüş.
Tamam %25 olsun.
%10.
Tamam %10 anlaştık.
Alo.
Hola, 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 española. Buenos dias, ¿cómo estás, cómo estás?
Kimsin sen kardeşim?
Ben kim mi oluyor? Ben ünlü İspanyol antikatore Hugo Sanchez, Julio Martinez, Speedy Gonzales, Chavez Estevez ve Zubizarreta hatta.
Oğlum görürsen mi? Ayaküstü kaç yalan uyduruyor. Vallahi billahi yalan olduğunu bilmesem ben bile inanacağım ha.
Çok büyük çakaldır çok.
Sayın Hugo Bey, bizi aramanızı neye borçluyuz acaba?
Si amigos, si. Joder, joder, per favore, per favore. Ben duyuyor, sizde var bir Picasso resmi. Üç tane dans eden kız resmi sizde oraya. Ben o tabloyu istiyor.
Nereden duydunuz?
Ben nereden duyuyor, ben bu kaynağı söylemiyor. O hoder, hoder söylemiyor. Bana bunu kuşlar söylüyor. Ben o tabloyla ilgileniyor. Ne diyor? Amigos, amigos, si, si amigos.
Hugo diyor bir İspanyol tablonun bizde olduğunu duymuş. Satın almak istiyor.
Abi dikkatli olalım. Polis olabilir. Önce bir herifi tartalım. Ondan sonra eğer doğru söylediğine emin olursak satarız tabloyu.
Bizde öyle bir tablo yok. Ama Sayın Hugo Bey sizi tanımak, bir yemek yemek isteriz.
Olabiliyor, olabiliyor. Bir saat sonra buluşabiliyor. Restorante Granada, Granada, Granada restorante. Ben oraya geliyor, bir saat sonrasına geliyor. Üzerimde çok güzel bir kostüm oluyor. Siz beni tanıyor. Joder amigos, joder. Oley, oley, oley. Por favore, por favore.
Valla valla helal olsun ha. Tek ayak üstünde 50 tane yalan sıktı. Sırada ne var?
Şimdi sırada şöyle var. Benim bir arkadaşım var Cevdet. O filmcilere böyle kostüm falan kiralıyor. Gideceğim ondan şöyle güzel bir İspanyol kostüm alacağım. Sonra doğru da bana bakın, tabloyu alırım ama paramı hazır edin, tamam mı?
Tabii canım.
Hadi bakalım. Tırın tırın tırın. Tırın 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 tırın.
Allah!
Sakin, sakin geçti, sakin, yavaş, yavaş yavaş.
Oley! Oley, arriba, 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 arriba! Picasso.
Picasso.
Oh, ben ünlü matadore, Hugo Sanchez, Julio Martinez, Speedy Gonzales, Chavez Estevez ve hatta Zubizarreta orey. Pardon.
Buyurun.
Abi adam matadormuş.
Matadore, si, si signor, matadore. Ben boğaçlarla güreşiyor, çok para kazanıyor. Oley, oley, o paralarla alıyor Picasso, oley, oley, oley.
Madem İspanyolsun bir flamenko yap da görelim.
Si, signor Flamenco, arriba, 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 arriba. Oley! Arriba! Oley, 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 oley! Un cuerpo tetropore, oley, arriba, arriba, arriba! Oh! Nasıl? Ben güzel oynuyor flamenco. Çünkü ben ders alıyor Anthony Gades. <laughs> Şimdi siz bana veriyor Signor Picasso, ben size veriyor 3 milyon doları, güle güle kullanıyor, hayrını görüyor. <laughs>
Hemen Picasso'nun tablosunu getirin çabuk.
Era buscar, rapidamente, rapidamente. <laughs> Buyurun paralar sizin oluyor, güle güle kullanıyor, hayrını görüyor. Oh, mamma mia, mamma mia, mi amor, mi amor Picasso, te quiero, te quiero, el pueblo unido jamás será vencido. Il Tilimane, ben, Hugo Sanchez, Julio Martinez, Speedy Gonzales, Chavez Estevez, hatta Zubizarreta çok mutlu oluyor. Çok güzel oluyor. Abafore, abafore, oh mamma mia, olamaz, olamaz, rezalette.
Ne oldu Hugo?
Bu tablo sahte.
Nasıl sahte ya, emin misin?
Bayağı sahte. Hani oluyor müzelerde koymuyorlar orijinalle, koyuyorlar kopya. Bu bir kopya, müzelerde seyrediyor seyirciler kopya, seyrediyor, seyrediyor. Bu orijinal değil, olmuyor.
Vay be, biz adamları kerizledik derken onlar bizi kerizlemiş, görüyor musun?
Bunun orijinali kesinlikle onlarda oluyor. Siz onu orijinale getiriyor, ben size 3 milyon doları veriyor.
Söz sana Hugo, tablonun orijinalini bulup getireceğim sana.
Si amigos, si amigos, arrive.
Çabuk şu adamları arayalım. Orijinal onlardaysa hemen getirsinler.
Tamam abi. Abi tabloyu alayım mı?
Sahte tabloyu alıp ne yapacaksın oğlum? Yürüyün, gerçeğini bulmaya gidiyoruz. Yürü yürü.
Oh mamma mia, mi amor, mi amor. Orijinale Picasso bende oluyor. Yani 5 milyon doları. Arriva, arriva,
Fiko, telefon oğlum.
Alo? Harran Ovası'nın ağası Hüsam'ın hususi özel şahsi cep telefonudur. Ben de kendisinin özel şahsi asistanı Fiko. Kim arıyordu acaba?
Alçak.
Alçak mı? Ağam, yok alçak diye biri arıyor, tanıyor musun?
Yok, tanımıyorum. Alo? Alçak, sen kimlerdensin? Çıkaramadım seni. Say bakayım secereni.
Üçkağıtçı, bana sattığınız Picasso tablosu sahteymiş.
He, ne olacaktı oğlum? 1500 liraya sana gerçek orijinal Picasso mu satacaktı? Kır bu. Allah'ın kurnazı sen misin kro?
Tablonun orijinali sizde mi?
Olabilir de, olmayabilir de. Niye sorduğuna bağlı.
Neden sorduğunu var mı? Satın alacağım.
He, sen kaç kilosun kro?
90 neden sordun?
Ha yok, hesap yapacağım da onun için sordum. Şimdi 90 kilonun yarısı kan etse bunun 45 kilo. Kanı hesaplarsa yok canım, sen kanını satsan o tabloyu alamazsın söyleyeyim. <laughs>
Ne kadar istiyorsunuz sen onu söyle.
Ne kadar istiyorsunuz diyor.
Alçak Bey! Ha duyuyor musun beni? Oğlum bak, gazetede 5 milyon dolar dedi.
Gazetelere ne bakıyorsunuz? Abartıyor onlar. Getirin tablonun orijinalini, alın 5000 dolarınızı.
Öyle mi diyorsun? Yo 5.000 dolar diyor ya.
Ya ver bunu. Alo alçak, senin anan güzel mi?
Güzel.
Ey o zaman bir ara tanıştır da gidip elini öpeyim. <laughs> Oğlum bak, 50.000 dolar temiz vermezsen tabloyu mabloyu vermez, haberin olsun.
Tamam, çabuk getirin ama. Müşterim var, elden kaçırmayın.
Tamam tamam, bir ara getiririz hadi. Arrivederci, çüz, öküz. <laughs> Ulan yavaş yavaş.
Hola amigos, hola, matadora. <laughs>
Aa, bu ne kılık Sinan?
Takdim edeyim, karşınızda İspanya'nın en ünlü matadoru Hugo Sanchez, Julio Martinez, Speedy Gonzales, Chavez Estevez ve hatta Zubizarreta. <laughs>
<laughs> Kafayı mı yedin ya? Sarhoş musun oğlum?
Hafiko sarhoşum ama mutluluk sarhoşuyum. Çünkü piyasa değeri 5 milyon dolar olan tabloyu almış bulunuyorum. <laughs>
Allah! Sinan aldı mı tabloyu?
Sakin, sakin, yavaş.
Ha, geri aldım. Sizi arayıp tabloyu istediler mi?
Ha istediler. 50.000 dolara anlaştık. Bunu götürek mi?
Ya Fiko var ya, şu dünyaya eşek geldin, yine eşek gideceksin. Ulan piyasa değeri 5 milyon dolar olan tabloyu 50 bin dolara götürüp onlara mı vereceksin? Organik öküz.
Ama adamlara söz verdik. Bir şey götürmemiz lazım. Ayıp olur.
Tamam götüreceksiniz ama sahtesini götüreceksiniz.
Ama Sinan Sahtesi yok ki bunun.
Yapacaksınız. Bakın burada ne var? İşte boya malzemeleriniz. İşte tuvaliniz. Aynısını yapacaksınız. Başlayın bakalım.
Ulan tahtaya bak.
<laughs> Hadi bakalım, hadi bakalım. <laughs>
Aha fırça.
Bu benim. Bu benim.
Evet. İşte baka baka yaparsınız. Hadi. Hadi sizi kropi kossalar. <laughs>
Demek Picasso'nun orijinal tablosu bu, öyle mi?
He vallahi budur ağam. Saraydan kaçırılan orijinal Picasso tablosu budur.
Gene bir yamuk yok değil mi?
Olur mu canım hiç öyle şey? Bu görmüş olduğunuz resim Picasso'nun mavi dönemine ait olup kübizm akımının en güzel örneklerinden biridir.
Hakkı nereden biliysen?
İnternette buldum. <laughs> Efendim para hazır mıdır?
Konuştuğumuz gibi 50.000 dolar.
Para veren altın bulsun, ne diyelim? Efendim görüşürüz. Bir dahaki alışverişte görüşmek üzere. Ekiz. Hadi görüşürüz. Yürü yürü.
Arayın şu İspanyol Matador Hugo'yu. Gelsin alsın resmi.
Sayın abonemiz, aradığınız telefon numarası kullanım dışıdır.
Abi bu İspanyol Hugo'nun telefonu kullanım dışı olmuş.
Ver bakayım.
Aradığınız telefon numarası kullanım dışıdır dedik ya.
Allah kahretsin.
Bu işte bir iş var abi. Dolandırıldık galiba.
Abi bu boya akıyor. Resmin alt kısmı daha yeni boyanmış, kurumamış bile.
Bunlar hep beraber tezgah kurup bizi dolandırdılar. Arayın şu kekoları çabuk.
Sayın abonemiz, aradığınız bu telefon numarası da kullanım dışıdır.
Abi bu kekoların telefonu da kullanım dışı olmuş. Çok pis dolandırıldık.
Beni dolandıracak adam anasının karnından doğmadı. Çabuk, çabuk o İspanyol'u getirin. Bulmadan gelmeyin ama öldürmeyin. Onu kendi ellerimle öldüreceğim. Çabuk.
Hemen abi.
Tın tırın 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 tın tın tırın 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 tın tın.
Böyle mi edeceğim?
Ha öyle edeceğim fatva ne? Oley! Rın tırın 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 tın tın tırın tırın tırın. Oley! Abo!
Merhaba Sinan kardeş.
Ne yaptınız? Getirdiniz mi parayı, aldınız mı?
Aa, getirdik getirdik. İstemediğin kadar para var burada Sinan. Allah!
Abo!
Allah!
Abo!
Allah!
Abo! Ben de böylece %10'u toparlayayım bari. Abo paralara bak, dolarlara bak, dolarlara havada uçuyor. Abo!
<laughs> Gel.
Hadi. Lorça, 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 lorça. Ya kardeşim nasıl araba kullanıyorsunuz ya? Nereden aldınız siz ehliyeti? Ne yaptınız ya? Ya ehliyeti kasaptan mı aldınız kardeşim? Bu nedir yani?
Oğlum bu Matador Hugo değil mi?
Aynen abi, ta kendisi.
Ya abicim böyle araba... Abi kazadır, olur, geçir, geçer yani. Neyse hadi geçmiş olsun, ben şey yaparım.
Nereye Hugo Bey? Daha karpuz kesecektik.
Hugo mu? Hugo kim? Ben Hugo'yu tanımıyorum. Beni biriyle karıştırdınız galiba.
Sen hafızanı kaybettin galiba. Ama meraklanma. Biz senin hafızanı yerine getiririz.
Yürü.
Abi bir dakika, ben açıklayabilirim yani. Hugo kim yani? Benim bir tanıdığım vardı. O bile kepçe kulaklı bilen bir çizgi karakterdi yani.
Hatırladın mı şimdi?
Abi, vallahi hatırlayamadım abi. Ben bilmiyorum yani.
Şimdi?
Tamam hatırladım abi. Yeter ki vurma, ben her şeyi hatırladım. Tamam ben Hugo'yum abi.
Dayak cennetten çıkma demişler ya. Doğru demişler. Bak 2 dakikada hafızası yerine geldi.
Bizi o kekolarla ortak tezgah getirdiniz değil mi? Paralar nerede? Orijinal tablo nerede?
Yok abi vallahi değil. Yani bu Hüsnü ağalar beni de kazıkladılar. Benim payımı da vermediler. Anca vere vere şu kadar bir para verdiler. Buyurun abi, istiyorsanız ben de size onu geri vereyim yani. Vereyim yani.
Bu ne be? Dilenciye sadaka mı veriyorsun? Paranın hepsini getireceksin.
Abi tamam getireyim ama önce benim onlara bir telefon etmem lazım. Malum benim telefonda kapanmış mı, şarjı mı bitmiş, ne olmuş? Mümkünse sizin telefondan konuşabilir miyim abi?
Siz dolandırdıktan sonra telefonu görüşmeye kapattım demiyor da Lale. Al ara. Getirmezseler parayı öldüreceğiz seni.
Öldürecek misiniz abi? Blöf yapıyorsun değil mi abi yani paraya yetişsinler diye. Abi tapanca.
Mekana gittiğimizde görürsün blöf yapıp yapmadığımı.
Tamam abi sen o tapancayı şey yap, ben hemen arıyorum.
700, 7800, 7400, 7500, 7600,
3100, 3200, 3300, 3300.
7800.
Alo.
Fatu anne sen misin? Hemen bana Hüsa'yı ver.
Hüsnü ağam, seni istiyorlar Sinan.
Allah Allah, niye arıyor ya? Alo Sinan, oğlum niye arıyorsun dolarları sayır ha?
Hüso bırak şimdi dolarları saymayı. O dolarlar bize lazım, hemen onları getirmen lazım.
Allah, sebep?
Sebep mi? Ne sebebi olacak Hüso? Hani senin dolandırmaya kalktığın arkadaşlar var ya, onlar beni yakaladılar, rehin aldılar, paralarını istiyorlar. Getirmezsen beni öldürecekler. Bana bak, sen ayrıca o Picasso resmini de getir ki arkadaşlara hediye edelim orijinalini. Belki o zaman bağışlarlar, benim canıma kıymazlar falan yani, değil mi arkadaşlar?
Tamam peki Sinan. Nereye getirelim? Ha. Tamam, tamam hemen geleyim. Allah!
Ne olmuştur ağam?
Sinan'ı yakalamışlar. Hem parayı hem tabloyu istiyorlar Fato. Eğer götürmezsek Sinan'ı öldürecekler.
Avaş, yazık oldu Sinan'a.
Ya paraları vermeyek ağam ya.
Oğlum Sinan'ı öldürecekler.
Ya öldürsünler. Allah Allah, tohumuna para mı verdik? Dünya bir mikroptan kurtulmuş olur. Fena mı yani?
Oğlum sen kansız mısın?
Evet.
Ağzın üstüne çakarım. Gerçekten bir mikroptan kurtulur bu dünya. İnsafsız. Allah Allah. Allah Allah. Ver ver, diğerlerini de ver.
Hangileri?
Cebindekileri oğlum, cebindekileri.
Allah, buraya nasıl girmiş? Hayret.
Mikrop.
Ha, para.
Kızacaksan eğer o susak Sinan'a kız. Nerede o Sinan?
Hakikaten nerede bu adam?
Vallahi Nuri Baba sabah bir çıkış çıktı, ara ki bulasın yani.
Telefon.
Efendim Hüsnü Ağa buyur.
Beni dolandıracak adam anasından doğmadı. Öldürürüm seni.
Abi vallahi ben kurbanım abi. Bütün bu planları Hüsa yaptı. Ben yani suçsuzum, ben masumum abi.
Hiç mi masum görmedik? Sen şeytana bile pabucunu ters giydirirsin.
Abi ne olur o sopayı sallayıp durma burnumu. Yeteri kadar dövdünüz ya. Ama çok dayak yedim. Bir şeyler yiyeceksen ben bir yemek yiyeyim. Acıktım artık.
Yemek yemek istiyorsun öyle mi? Çocuklar, arkadaşa bir servis açalım.
Vallahi mı?
Hemen abi.
Sağ ol kardeşim. Sağ ol. Abi o ne ya?
Acı biber yer misin?
Yok yemem. Acı bana dokunuyor abi. Yani bende midede gastrit var, ulser var, sonra şey var, 12 parmak iltihaplanması var, reflü var, dokunuyor abi.
Buraya kadar gelmişken bir acı biberimizi yedirmeden salmayız seni.
Yok mu ya?
Yeter abi. Yandım abi. Geberdim ben ya. Yeter abi, yeter ya. Ay, yanıyorum. Neyim yanıyor?
Siz benimle gelin. Ortacı anam. Zile basın. Bas.
Selamünaleyküm.
Merhaba.
Ağam biz tabloyu getirdik, bir de parayı getirdik. <laughs>
Sakın yanlış bir şey yapayım deme.
Çocuklar alın bunu.
Seni kuru seni, yürü.
Siz de benimle gelin. Yavaş. Lan geçin gevşekler.
Kaldır elleri polis! Alın bunları hemen. Alın. Götür götür. Götür götür götür.
Ağam ne oldu?
Yanıyorum, su verin diyor.
Ağam peki yüzüne ne oldu ya? Kıpkırmızı. Ne diyor?
Avuç avuç isot yedirmişler, ciğeri yanıyormuş.
Ha, esassa bir şey olmaz canım. Ne diyor?
Diyor ki Hüso ağa, Picasso'nun tablosu bende kalsın, para da sende kalsın diyor. Ama bunlara el koymak zorundaymış Sinan abi.
Tolga işte ne yaptın ya? Bu tablonun piyasa değeri tam 5 milyon dolar ya.
Üstüne bir bardak su iç diyor.
Yeah.